Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım e, erken çekim yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. E, bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün Luminak markasının ürünleri geliyor bu hafta arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, siyah ve şöyle beyaz renkleri geliyor. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira ee, bir fiyatı var. Şöyle derin tabağı da var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şu şekilde ee, pasta tabağı ve kaselerinden oluşuyor. Bu şekilde bunlar fiyatları elli dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde. Ve burada da şöyle borosikat e, demlik var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. E, fiyatı ise yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir demlik. Fiyatı da yüz altmış dokuz lira. Evet, burada da şöyle desenli Luminak markasının pasta tabakları var. Bu şekilde. Bu da böyle e, iç kısmı kendinden desenli. Fiyatı ise kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve bakalım şurada da şu borosikat altılı fincanlar var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz on dokuz lira ee, bir fiyatı var bunun da. Ve burada da şöyle porselen sufle kapları var. Bunu da göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi dört lira ee, bir fiyatı var. Ve boncuk kaseler var. Onu da göstereyim. Şöyle bunların da fiyatları yirmi iki lira ee, bir fiyatı var. Evet, burada da çay bardakları var. Paşabahçe'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz yirmi beş lira ee, bir fiyatı var ve burada da yine Paşabahçe'nin e, altılı çay bardağı var. Bunun da şekli bu şekilde e, farklı. Fiyatı seksen dokuz lira. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların altmış beş lira. E, Rain markasının şekilde su bardakları. Fiyatları ise dediğim gibi altmış beş lira bir fiyatı var. Espresso fincanları var. Onlar da şöyle. E, fiyatları ise bunların on dokuz lira tane fiyatı oluyor. Bilginiz olsun.
Ee, ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Şöyle göstereyim. Pipetli oluyor bunlar da. Fiyatları ise otuz lira ee, bir fiyatı var ve Luminak markasının şöyle kupa bardakları var. Bunlar da tane fiyatı altmış beş lira ee, bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve burada da şöyle katlı organize var. Ee, bunlar şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Tabii bunun böyle siyah renkte olanı da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şu anda gösterdiğim beyaz rengi. Bir de bunun böyle e, siyah renkte olanı da gelecek. Ve burada da desenli saklama kapları geliyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatı şu anda yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var. English Home'un şöyle kase e, saklama kapları var. Bunların da fiyatları kırk beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle e, mataralar var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise on beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da borcam var. Paşabahçe'nin böyle kapaklı, fiyatı ise iki yüz on dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bunda bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bu, bu haftanın ürünü oluyor ve burada da yine borcam var. Onu da göstereyim böyle e, kase olarak. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var ve burada da şöyle e, pipetli kulplu bardaklar var. Bunun da fiyatı yirmi beş lira bir fiyatı var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, English Home'un e, granit tavası var. Şu anda indirimdeymiş. İkili olarak satılıyor şu şekilde. E, fiyatı ise sekiz yüz kırk dokuz liradan altı yüz yetmiş liraya düşmüş. Bunlar bu hafta indirimde. Ve şöyle Urve markasının e, natürel kollu rendesi de indirimde. Fiyatı üç yüz liradan iki yüz, iki yüz yirmi dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Ve böyle büyük böyle e, Roma rakamlı saatler de var. E, evet, şu alttaymış arkadaşlar. O da şu anda indirimde. Fiyatı ise e, yüz yetmiş dokuz liradan yüz yirmi sekiz liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle Roma rakamlı saatler oluyor. Evet, burada da şöyle Haçefer markasının şöyle tavası var. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tepsi var. Onu da göstereyim. Bu da e, Fiyatı yüz on bir lira seksen kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle indirimli ürünler var. Piknik çantası var. iki yüz on dokuz liradan şöyle yüz on beş liraya düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu an bu hafta indirimde arkadaşlar. Ve borcam var. Ee, o da indirimde. doksan dokuz liradan yetmiş dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, bu da bu şekilde bir borcam da indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve burada bakalım şöyle e, Venken markasının kollu rendesi de indirimde. Fiyatı üç yüz liradan iki yüz yirmi dört lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle şekerlik de indirimde. Fiyatı ise kırk dokuz liradan e, otuz altı liraya düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Ra-, e, Ryan markasının şu şekilde bir şekerliği. Evet, kırk dokuz liradan otuz altı lira elli kur-, yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, kavanozlarda indirimde şöyle büyük boy bunlar, e, bir litrelik oluyor. E, bin cc. Fiyatı on yedi liradan on üç liraya düşmüş bunlar da. Ve lisanslı anaokul çantaları da düşmüş indirimde. Fiyatları iki yüz liradan yüz seksen yedi liraya düşmüş. Ve beslenme çantalı ilkokul çantaları da indirimde beş yüz liradan, e, dört yüz on liraya düşmüş. Ve burada da bakalım şöyle çantalarda indirimde. Şunun fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Ee, başka bakalım. Et dövme, e, aparatları da var, demirleri. Fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz altı liraya düşmüş arkadaşlar. Et Arzu markasının mini fırında indirimde. Fiyatı ise üç bin üç yüz liradan iki bin sekiz yüz elli dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada Onvo markasının iferileri var arkadaşlar. Fiyatlar ise bin sekiz yüz doksan dokuz lira, ee, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle termos indirimde. Ee, bu da fiyatı üç yüz yirmi dokuz liradan iki yüz kırk altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.